Günaydın değerli yatırımcılar. Bugün 8 Ekim 2015 Piyasaya Bakış videosunda yine birlikteyiz. Ben Soner Kaya. Dünden biraz olsun güzel haberlerimiz var. Türk lirasının dengeyi kurduğu bir gün yaşadık ve kurda 2.9150 seviyesini gördük. Ve bununla birlikte yine endeks günü 78.698 seviyesinde kapattı. Ve bu seviyeler yükseliş için gerçekten umut verici bir seviyeydi. Gram altında kur ve ons tarafındaki düşüşle birlikte 107.50 seviyesine düşüş görüldü. Faizlerde ise uzun bir süre %11'in altına gelindi, uzun süre sonra %11'in altını gördük faizlerde. Fed'in faiz artışını erteleyebileceği ihtimalinin artması gelişmekte olan piyasalarda çok olumlu karşılandı ve bunun da yansımaları görülüyor efendim. Bugün Amerika Birleşik Devletleri'nde açıklanacak Fed tutanakları doların yönü açısından çok çok önemli. Geçtiğimiz hafta açıklanan tarım dışı istihdam verisinde beklediğini bulamayan Amerika faiz artırımını Ekim ayında da erteleyecek gibi görünüyor. Ancak şu an için Aralık ayı halen masada, yani 2015'i bitirmiş değiliz. 2015 hikayemiz devam ediyor. Acabalarla herhalde 31 Aralık'ı bulacağız. Ancak şu an için tabii ki bu biraz gevşedi. Bu ihtimal biraz ortadan kalkmış görünüyor. Çin endişesini geçtiğimiz toplantıda dile getiren Fed bu sebeple faiz artırımını ertelemişti. Çin'de yaşanan dalgalanmaların küresel ekonomide tedirginlik yaratması ve Fed'in son toplantısında bu konuya önem vermesi aslında Çin'deki seyrin geçici olmayacağına ve sorunların kısa sürede çözülemeyeceğine olan inancını arttırmış durumda. Tutanaklarda bu gelişmelere ilişkin açıklamaları takip edeceğiz bu akşam. Çok çok önemli veriler var. Ona da daha sonra geleceğiz. Euro dolarda parite dün itibariyle yön aradı. Tarım dışı istihdamdan sonra güç kaybeden dolar tam olarak kendine gelemediği için bundan yararlanan pariteler oldu. Veri açısından sakin geçen dünün aksine bugün yoğun bir gündem var. Öğlen saatlerinde Avrupa Merkez Bankası'nın son gerçekleştirdiği PPK toplantısı tutanakları yayınlanacak. Tutanaklarda ekstra parasal genişlemenin gelebileceğine dair bir ibrenin yer alması paritede aşağı yönlü, yani satış baskılarını arttırabilir. Bir daha söylüyorum. Eğer ekstra parasal genişleme programı, ekstra bir program daha sunulacağı Belirtilirse bu Euro'nun aleyhine bir bilgidir. Lütfen bunu böyle değerlendirin. Dolayısıyla Euro dolar paritesi aşağı yönlenebilir efendim. Akşam saatlerinde ise FOMC tutanakları var. Kötü gelen veriler sonrası tam bir karmaşa doğdu ve faiz arttırımı da biliyorsunuz iptal olunca bu tutanaklar daha önemli bir hal aldı. Doların yeniden toparlanma eğilimine girmesi halinde 1.12 seviyesi kritik olacak. Bu seviyenin aşağı doğru kırılması halinde ise 1.11.50, 1.10.90 destek seviyeleri takip edilebilir. Evet, dolar Türk lirası dün gücüne güç katarak Türk lirası devam etti. Bugün açıklanacak FED tutanakları kurdaki hareketin yönünde de tam belirleyici olacaktır. Gün içerisinde 2.91.50 seviyesine kadar gerilemişti kur. 2.90 seviyesi çok çok önemli. Eğer bu seviyeyi görüp hatta bu seviyeyi desteği kırıp aşağısına inebilirsek bizim için yeni bir kur anlayışı başlayabilecek. Bundan evvelki videolarda sıklıkla söylediğim 3 seviyesi maalesef çok tehlikeli bir seviye. Çünkü kanıksanmış bir yuvarlak rakam kolay kırılamıyor demiştim. 3'ün altına her girdiğinde bir alım furyası başlıyordu dolar için. Ama bu böyle olmadı dün. Bu çok çok iyi bir işaret ve bunun devam etmesini istiyoruz. Eğer bu devam ederse gerçekten Türk lirası dengeyi sağlayabilir. Bu da tabii ki bütün Türkiye'miz için isteyeceğimiz bir şeydir. Türk lirasının değerlenmesi. Eğer 2.90 seviyesini kırabilirsek altında 2.88 seviyesi desteği bekliyor. Eğer bu seviyeye kadar inebilirsek çok iyi bir gelişmedir gün içerisinde. Bu yıl faiz artışı yapılacağına yönelik açıklamalar ise kurda yeniden yukarı yönlü hareketin başlamasını sağlayabilir. Yükselişte 2.95.50'nin aşılması önemli. Tutanaklarla beraber bu seviyenin geçilmesiyle yeniden 2.97.50 ve 3 bölgesi test edilebilir. Kurdaki harekete göre gram altında önemli destek seviyeleri 106.50 ve 105 TL olarak karşımızda duruyor. Brent petrol dün ilgilenenler için cümleler sarf etmiştir ve yükseleceğini söylemiştim. Teşekkürler geldi. Forex'te buradan ekmek yiyen arkadaşlarımız oldu yükselişlerden dolayı. Hepsine hayırlı olsun öncelikle. Son dönemlerde hızlı yükselişine devam eden Brent petrol dün stoklarda görülen 3.73 milyon varil artışla birlikte kar satışları ile karşılaştı. Dün petrol fiyatları için diğer önemli veri olan sondaj kule sayısı açıklandı. Global sondaj kule sayısı Eylül ayında aylık 55 adet, yıllık 1488 adet gerilerken Amerika Birleşik Devletleri'nde sondaj koyularının sayısı Eylül'de Ağustos ayına göre 35 adet azaldı. 50 dolar seviyesinin üzerindeki hareketine devam eden Brent petrolde bu seviyenin üzerindeki hareketin devamında 53 dolar seviyesi görülecektir. FED tutanakları ile birlikte doların değer kazanmasından olumsuz etkilenebilecek Brent petrolde ise geri çekilmeler 51 önce ve 50 ardından önemli destek olarak görülüyor. Brent petrol meraklılarına buradan bunu hatırlatalım. Sterlin dolar için önemli bir gündeyiz. Dolar endeksindeki geri çekilmeyi fırsat bilen sterlin biraz dengeyi kurmuştu bildiğiniz gibi. Uzun süredir 51, 1.51, 1.52 bandında yer edinen parite 1.52 seviyesini hızla geçerek 53 seviyesinin üzerine geldi. 53 seviyesinin üzerinde kalması paritedeki yeni yükselişlerin habercisidir. Hedefte şu anda 1.53.50, 1.54 seviyeleri var. Geri çekilmeler söz konusu olursa tabii bunlar nasıl söz konusu olur? Gelecek verilere göre değil mi efendim? Yani onun her paritede tekrar ediyorum, aklınızda kalıcı olması için. Eğer verilerden hani takibi bırakmazsanız verilerden gelecek bilgiler sizi bu paritelerde doğru işleme yönlendirmeye yetecektir. Onun için lütfen verileri takip etmeyi unutmayınız. Hepsinin saatleri belli. Paylaşımlarımız özellikle benim Facebook grup sayfamda bulabiliyorsunuz. Lütfen takip edin. Ve bugün İngiltere'den faiz oranı kararı açıklanacak. Oranlarda bir değişiklik beklenmiyor ki genelde olmaz. Veride asıl dikkat edecek kısım ise kararın kaç oy ile alınacağı. Önceki toplantıda sabit bırakılması kararı 8 üye birlikte alınmıştı. Üyelerden sadece biri artış yönünde oy hakkı kullandı. Akşam saatlerinde ise İngiltere Merkez Bankası Başkanı Carney'in açıklamalarını takip edeceğiz efendim. Onun da saatlerini paylaştım. Altında dolar endeksindeki her geri çekilme bir yükseliş fırsatı olarak görülüyor. Altın yatırımcıları bu fırsatı değerlendirmeye çalışıyor ve fiyatın yukarı çekilmesini sağlıyorlar. Geride kalan günde 1150 seviyesinin üzerine kadar yükselişini sürdüren altında bu seviyelerde kalıcılık sağlanamıyor. Çünkü reel bir artış değil açıkçası. Zahiri bir artış. Ne demek zahiri bir artış? Yani altının buradaki rolü aslında kendi altının rolü değil efendim. Doların ona vermiş olduğu izinle çıkabildiği yer. Dolayısıyla 1150 demek ki doygunluk oranı altının ve oradan zaten dünkü önerimde de aşağıya yönlendirmiştim sizi ve gayet de iyi yapmıştık. Bayağı bir ekmek yedik oradan. Dolayısıyla altında şu anki bir 1152, önce 1152'nin kırılması, ardından da yükselişin devam etmesi için yine önemli bir direnç seviyesi olan 1156'nın kırılması gerekmekte. Aşağı doğru seviyelerde 1140 seviyesi önemli bir destek, kırılabilirse bunun da altında 1135, ardından 1132 görülebilir.
Ve görüyorsunuz 20 dolarlık bir bant içerisinde bahsedebiliyoruz altından. Ne kadar büyük farklar 20 dolar onsa. Ama maalesef şu anki durum böyle. Çok dikkat ederseniz para kazanırsınız. Yanlış işler yaparsanız da çok büyük para kaybedersiniz. Sizlere önerim Forex'lerde, yüksek kaldıraçlı işlemlerde lütfen bu işlemlerden biraz uzak durun. Çünkü sıkıntı yaratabilir ters yapacağınız işlemler. Evet, FOMC tutanakları öncesinde biraz daha sakin altın 1140-1150 arasındaki bantta oturabilir diyorlar ama yine sürprizlere açık. O nedenle dediğim gibi lütfen yüksek kaldıraçlı işlemlerde biraz dikkatli olun. Amerika Birleşik Devletleri cephesinde bugün Fed üyesi Bullard'ın açıklamaları takip edecek. Tutanaklar öncesi Bullard'ın söyleyeceği her kelime çok çok önemli, her zamanki gibi. Yani lafla peynir gemisi yürüteceğiz bugün yine. Peki neler var? Ekonomik takvim dedik dedik dedik. Bari neler olduğunu da hatırlatalım. Bir kolaylık olsun efendim sizin için. Saat 14'te İngiltere'den veriler var. Ardı ardına gelecek 14 verileri çok önemli. En son veri zaten faiz oranları kararı ki değişmeyecek. 0.50 olarak kalacak ama dediğimiz gibi üyelerin değişim veya değişmemesi hakkındaki oylarının sayısı çok önemli. Bakalım üyelerden kaçı bu sefer arttırılmasını isteyecek. Bu çok çok önemli. Ardından Euro bölgesinden para politikası toplantı tutanakları var. Bundan da bahsetmiştim. Parasal genişleme ekstra bir programı eklenirse eğer sisteme, Euro'da bu gevşemeye ve doların hakimiyet kurmasına tekrar sebep olacaktır. Yani Euro zayıflar efendim. Ekstra parasal genişleme programı açıklanır ise Euro'da olumsuz karşılanır. Bilginiz olsun, tekrar söylüyorum. Çünkü kulağa olumsuz gibi gelmeyen bir durum ama aslında olumsuz. Ve bundan sonra 15.30'da Kanada'dan yeni konut fiyat endeksi, 15.30'da Amerika'dan istihdam talepleri 277 bindi geçen ay. Bu ay 274 bin olarak beklentisi var. Yine Amerika'dan doğalgaz stokları var 17.30'da efendim. 21'de İngiltere'den biraz önce söylemiştim Carney, yani Merkez Bankası Başkanı'nın konuşması var. İngiliz Merkez Bankası'nın. Yine 21'de FOMC toplantı tutanakları ve 22.30'da FOMC üyesi Williams'ın konuşmasıyla veri programı bu akşam için kapanacak. Piyasalarda başka neler var diye bir göz atalım efendim. Evet. Sanayi üretimi beklenenden hızlı arttı diye bir haberimiz var. Bu da önemli bir haber olabilir Türkiye'miz için. Mevsim ve takvim etkisinden arındırılmış sanayi üretimi Ağustos'ta bir önceki aya %2.9, takvim etkisinden arındırılmış sanayi üretimi geçen yılın aynı ayına göre %7.2 artmış efendim. Bu güzel bir haber, güzel bir veri. Bunun dışında neler var bakalım yine. Ufak tefek haberler bize çünkü önemli fikirler verebiliyor bildiğiniz gibi.
Evet, ekonomistler de faiz artırım beklentilerini öteliyor. Bu da yine Bloomberg'den bir haber. Ekonomistler Fed'in 2006'dan bu yana ilk kez yapacağı faiz artırımı zamanlaması ile ilgili tahminlerini tahvil traderları gibi ötelemeye başladılar. Yani herkesin aşağı yukarı fikri bu faizin 2015 senesi içerisinde artmayacağı diye düşünülüyor. Şu anki duruma bakalım. Dolar Türk Lirası 2.9401, Euro Türk Lirası 3.31, Euro dolar 1.1276, faiz şu anda tam 11, altın ons 1144.18, Brent petrol 51.55. Borsaya baktığımızda da borsanın hala 78.000'in üzerinde olduğunu ancak düşüş eğiliminde olduğunu, 78.165 puanda olduğunu görüyoruz. Hepinize bol ve hayırlı kazançlar diliyorum. Dinlediğiniz için teşekkürler efendim.